Benim sırf buraya çıkmamın sebebi Ahmet'i burada ne kadar kötü bir insan olduğunu anlatmak istiyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Ahmet.
Ahmet Bey, eşinizle barışmak için bize ulaştınız, doğru mu?
Evet, gerçekten çok büyük bir hata yaptım ve kendisini de çok seviyorum. Kendisi de burada zaten.
Evet, merhabalar.
Katılırsa çok sevinirim.
Merhabalar. Eşim
Beyefendi sizinle barışmak için çağırdı buraya.
Evet, kendisi hangi yüzle beni çağırdı bilmiyorum ama buraya beni çağırmış. Defalarca kez beni aldattı ve benimle şu an barışmak istiyor. Nasıl böyle bir şey istiyor ben anlamış değilim. Benim sırf buraya çıkmamın sebebi Ahmet'i burada ne kadar kötü bir insan olduğunu anlatmak istiyorum. Kadınlar buna kanmasınlar. İlk önce Ahmet beni en yakın kız arkadaşımla aldattı. Bu da yetmezmiş gibi kuzenimle aldattı. Yani gerçekten hangi yüzle buraya çıkıyor ben hayret ediyorum. Bir keresinde size anlatayım. Biz evdeydik. Kuzenim akşam yatıya geldi bize. Bizde kalacaklardı. Ben de sabah kalktım. Çocuklar uyuyordu. Market alışverişi yapmaya çıktım. Kahvaltılık bir şeyler alayım geleyim derken bir de geldim baktım eşimle aynı yatakta. Yani bu kadar.
Büyük bir şok yaşamışsınız.
Yani düşünebiliyor musunuz? Bir de buraya çıkmış. İnanamıyorum sana.
Sizin hata dediğiniz bu muydu Ahmet Bey? Yani eşinizi aldatmak mı?
Evet, çok pişmanım ama gerçekten çok pişmanım. Yani şeytana uydum. Bir anlık gaflet.
Peki siz kaç yıllık evlisiniz, onu sorabilir miyim?
Biz 10 yıldan fazla evliyiz. Bizim 2 tane çocuğumuz var. Yani beni düşünmedi, çocuklarını da mı düşünmüyor? Ve bu bir kere yaptığı bir hata değil ki. Kaç sefer yaptı? Bir kere yaptı, hadi erkektir dedim. Doğasında var, çocuklarım için sustum. Aileme söylemedim. Yani şu an yeni buradan, bütün ailem buradan öğreniyor. Ve kuzenimi de ifşa ediyorum buradan. Kuzenimin kocası da yurt dışında çalışıyor. Şu an bunları hepsini duyuyor. Artık Ahmet ona açıklamayı yaparsınız. Ne diyeceksin bilmiyorum. Bir de utanmadan gelmiş bana seninle barışmak istiyorum diyorsun. Çocukları görmek istiyorsun. Ya senin gibi bir adam nasıl çocuklarla görüşmek istesin ki? Nasıl örnek olacaksın çocuklarıma?
Araya girmek istiyorum. Anladığım kadarıyla bu bir kere olmayan bir şey. Bu bir süreç. Yani siz bir kere affettiniz ancak bu daha sonra tekrar yaşandı.
Evet, bir kere olmadı. Bir kere olmadı. Defalarca kez. Ve gerçekten eşimin şehvet duygusu çok fazla. Ben bunu şu an affetsem biliyorum ki 2 gün sonra tekrar yapacak. İstemiyorum kendisini. Lanet olsun onu tanıdığım güne. Benden uzak dur artık. Senden ayrılacağım ve seni bütün insanlara burada ifşa etmek için geldim bu programa.
Hayır, hayır, kesinlikle.
Ahmet Bey, şimdi bir kere affetmişsiniz ancak daha sonra tekrar aynı hataları yapmışsınız. Şimdi bu konuda pişmanlığınızı dile getiriyorsanız hanımefendi çok yanaşmıyor barışmaya.
Kesinlikle. Hatırlıyor musun o eski günlerimizde ne kadar güzel anılarımız vardı.
Hatırlıyor musun? Yani çok güzel anılarımız vardı. Yapma lütfen çocukların hatırına. Evet pişmanım, hatalar yaptım. Evet gerçekten çok hata yaptım. Şeytana uydum, gaflete uydum. Adını ne söylerseniz artık her şeye uydum. Yanlışsa yanlış ama artık olmayacak. Dünyalara artık değişmem seni. Seni hatırlamıyor musun?
Ya ben dinlemek istemiyorum. Lütfen konuşturmayın. Çünkü kendisi zaten tam bir yalancı. Neymiş efendim? Kadınların kahramanıymış. Sen ancak bütün kadınlara yaparsın. Bizi rezil ediyor çocuklarımla beni. Doğru düzgün eve para getirmez ama kadınlara gelince Ahmet sokaklarda kadınlarla beraber en güzel lüks yerlerde. Benimle değil işte kendisi. İstemiyorum artık.
Ahmet Bey, siz daha önce bir sürü hata yapmışsınız anladığım kadarıyla. Şimdi başka kadınlarla da görüşüyor musunuz? Şimdi hanımefendiye bunun garantisini verebiliyor musunuz? Yani bundan sonra böyle bir olayın yaşanmayacağını.
Hayır, kesinlikle hayır. Bir daha yapmayacağım. Yani artık Kur'an'a mı basarım? Yemin edeyim yani diz çökerim önüne.
Hayır, boşuna uğraşmayın. Zaten buradan artık herkes öğrendi. Kuzenimi, bütün ailem öğrendi. Eşi öğrendi. Yani ben bununla nasıl bir daha birlikte olabilirim ki? Ya kuzen dediğin senin kardeşin oluyor ya. Benim kardeşim senin kardeşin oluyor. Sen ne yaptığının farkında değilsin. Ya buradan gerçekten erkeklere de sesleniyorum. Lütfen yapmayın böyle şeyler, iyi değil yani. En yakın arkadaşıyla, kuzeniyle aldatmak ne demek? Ne demek ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ki kendisi mühendis yani, kültürel bir insan. Yani anlamıyorum, sen bunu yapıyorsan cahil insanlar ne yapmasın? Çocukları da göstermek istemiyorum. Yani böyle bir babadan örnek gerçekten olmaz. Dediğim gibi sadece buraya onu ifşa etmek için, herkese rezil etmek için çıktım. Kendisiyle asla bir daha görüşmek istemiyorum. Asla da seni affetmeyeceğim. Asla.
Hanımefendi, şimdi Ahmet Bey evet birçok hata yapmış ancak gördüğümüz kadarıyla çok pişman ve bir daha bunları yapmayacağını söylüyor.
Çocukları da çok özledim.
Yani çocukların hatırına da hiç mi bir şansınız yok, yani affetme şansınız?
Çocukları da çok özledim.
Ya gerçi çok şans verdim. Artık vermek istemiyorum. Pişman, Allah onu daha beter etsin.
Ne olur son bir defa daha yani ne olacak?
Hastayım diye bana mesajlar atıyor. Daha beter olacak o. Bir beklesin görsün. Allah daha neler getirecek başına senin.
Sizin bir hastalığınız var Ahmet.
Zaten Allah beni kahretti. Hastalıktan 15 gündür evde yatıyordum. Allah razı olsun bir tane değerli komşumuz ilgilendi benimle. O yüzden ben sana ulaşamadım. Yani ne olur affetsin.
Hayır, Allah belasını versin, beter olsun. Ben zaten ona her gün beddua ediyorum. Daha da kötü olacak yani. Bundan sonra lütfen beni yalnız bıraksın, istemiyorum. Yani Ahmet gibi biriyle olacağıma erkeksiz kalırım daha iyi yani. Bunu gerçek net söylüyorum.
Kararınız kesin mi bu konuda? Yani affetmiyorsunuz değil mi?
Kararım kesin. Hayır, asla, kararım kesin. Sizlere de gerçekten teşekkür ediyorum. Sırf onu rezil etmek için buradayım.
Rica ederim. Şimdi şu konuya da değinmek istiyorum. Çocuklarımız var dediniz. 2 tane çocuğunuz var. Evet. Allah bağışlasın. Tabii ki bu onları da etkileyecek. Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tabii ki sizin aranızda sıkıntılar olabilir ancak bu çocuklar da bunlardan etkilenecek. Yani bu aşamada çocuklar için ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet çocuklarımız için çocuk...
Ya böyle bir babayla büyüyeceklerine, böyle örnek olacağını, çünkü bu adam hep aynı. Yani bugün arkasını dönecek, yarın aynı şeyleri yapacak. Benim çocuklarıma böyle örnek olamaz.
Hayır yapmayacağım.
Ya ben seni kaç kere affettim Ahmet, yeter.
Yeter artık, söyle evet. Kadınlara karşı ilgim var de. Şehvetli bir adamım de.
Şeytana uydu. Yani şeytana uydu.
Hayır, yapamıyor, yapamıyor. Kendisi tek eşli olamıyor yani. Artık bunu kabul etmesi lazım. Hayatını o şekilde devam etsin. Beni yalnız bıraksın. Çocuklarımı da bıraksın. Kendisinden hiçbir şey de istemiyorum. Benim ailem zaten her şeyi duydu. Bundan sonra da kendisiyle de görüşmek istemiyorum. Lütfen size de teşekkür ediyorum.
Peki bu son kararınız mı? Yani barışmak istemiyorsunuz, affetmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, son kararım, kesinlikle barışmak istemiyorum. Buradan da herkese rezil ettim onu. Bundan sonra beni kesinlikle aramasın. Artık mahkemede görüşeceğiz onunla. Lütfen size de teşekkür ediyorum. Daha fazla ısrar etmeyin.
Anladım. Peki bu görüntüleri yayınlamamızda herhangi bir sakınca var mı?
Lütfen beni yayınlamayın. Yüzümü kapatın ama kendisini yayınlayın. Ne kadar rezil olduğunu bütün kadınlar görsün. Ahmet gibi birinden uzak dursunlar yani. Başka erkeksiz kalsınlar, Ahmet gibi birinden uzak dursunlar.
Evet. Ahmet Bey, kendisi affetmedi. Hanımefendi yanaşmıyor affetmeye, barışmaya.
Gitti vallahi ya. Çok yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Yani siz
Erkeklerin yüz karasıyım.
de yani hatayı bir kere, iki kere affetmişsiniz aslında daha önce ama siz devam etmişsiniz bu hataları yapmaya. En yakın insanlarla. O da bu konuda çok kızgın size. Bir de tabii boşanma aşaması, çocukların velayeti, bu durumda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gerçekten artık avukatla konuşacağız. Çocukları gerçekten çok özledim. Ya gözümde tutuyorlar. Avukatın ve hakimin vicdanına kalmış. İnşallah çocukları verir. Ama bir daha buna benzer bir olay yaşayacak mıyım? Yaşamayacağım. Tövbe edeceğim.
Yani kesinlikle pişmansınız yaptıklarınızda.
Evet. Evet, kesinlikle ve yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok duygusalım, bir de gitti.
Yani biz de yardımcı olamadık, kusura bakmayın Ahmet Bey. Yani kendisi çok kızgın yaptıklarınızdan dolayı. Yani herhangi bir yardımımız dokunmadı bu konuda. Kendisi sizi affetmedi, barışmadı.
Evet, içim yanıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu görüntüleri yayınlamamızda herhangi bir sakınca var mı? Yani paylaşabilir miyiz?
Evet, paylaşabilirsiniz. Paylaşalım ve benim gibi hata yapan beyefendiler, hanımefendiler bir daha yapmasın.
Anladım.
Benden de örnek olsunlar. Siz siz olun, yapmayın abi.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Siz sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.